Dark Waters 2019, Türkçe Karanlık Sular olarak çevrilmiş. Filmde tanıdık simalar başrolde: Mark Ruffalo, Anne Hathaway. Film ekranda 1975 West Virginia yazısıyla başlar. Ta o zamandan itibaren o bölgede yaşayan insanların kullandığı temiz su kirletilmektedir. Çevre halkı henüz bunun farkında değildir. Derken 1998 yılına geliriz ve aradan tam 23 yıl geçmiştir. Ekranda bu kez 1998 Cincinnati, Ohio yazısı belirir. Hemen arkasından bu filmin gerçek bir olaydan sinemaya yansıtıldığını öğreniriz. Film New York Times dergisinde yazılan DuPont'un en büyük kabusu olan avukat adlı makaleden yola çıkılarak uyarlanmıştır. Anlayacağınız mesele gerçekten çok büyük. Bu filmi önemli yapan kriterler aksiyonu, zeka dolu sahneleri, ters köşeleri falan değil. O yüzden anlatım dilini sıkıcı bile bulabilirsiniz. Bütün bunların bu filmi izlerken hiçbir önemi yok. Çünkü bence asıl mesele hikayenin bize ne anlattığı. En kısa haliyle bu film bize Amerika'nın en büyük, en zengin, en güçlü kimya şirketlerinden birinin başta kendi insanlarını ve tüm dünyayı bilerek, isteyerek, daha çok para için nasıl da gözünü kırpmadan zehirlediğini, kanser ettiğini anlatıyor. Bu şirket o kadar güçlü ki hiçbir hükümet, ki 1998'den itibaren günümüze kadarki geçen süre içerisinden bahsediyorum, bu adamların yaptıkları şeyi sürdürmelerine engel olamamış. Film doğrudan bu olaya maruz kalıp mağduriyet yaşayan insanların hiç değilse sağlıkları ve hayatları karşılığında tazminat alabilmeleri için hayatını bu davaya adamış bir avukatın mücadelesini anlatıyor. 8 yıldır kendini adamış şekilde Taft Hukuk Bürosu'nda çalışan Robert Bilot'un sonunda şirketin ortağı olmayı başardığını öğrendiğimiz bir toplantı sırasında hikayeye dahil oluruz. Buradaki ilginç detay Robert'ın kimya şirketlerinin savunma avukatlığını yapıyor olması. West Virginia'daki bir kasabada yaşayan iki çiftçi, ki bu insanlar Robert'ın hemşerisi sayılıyorlar aslında, anneannesi vasıtasıyla Robert'ı görmeye gelirler ve DuPont kimya şirketini dava etmek istediklerini söylerler. Robert da bu davayı almak istemez. Gerekçe olarak da şunu söyler: kendisi kimya şirketlerinin savunma avukatlığını yapıyordur. Ancak bizim iyi niyetli Robert hemşerilerinin içine düştüğü duruma üzülür ve çaresizliklerini görünce onları kırmak istemediğinden sonunda dayanamaz ve en azından problemin ne olduğunu anlamak için kalkıp West Virginia'daki o kasabaya gider. Kasabaya geldiğinde gözüne ilk çarpan detay Bisiklete binmekte olan çocukların dişlerinin simsiyah olması. Daha sonra Robert kendisine bu durumu anlatıp ondan yardım isteyen çiftçilerin evine gider. Durum hiç iç açıcı değildir. Adam 190 ineğini kaybetmiştir. Hayvanlar öldükten sonra onların iç organlarını açıyor ve bütün iç organlarında şişmeler, büyümeler olduğunu görüyor. Muhtemelen kanser olduklarını düşünüyor. Bütün bunları gören Robert olaylara bu saatten sonra artık seyirci kalamayacağını anlar. Bu duruma dahil olur ve sonuç itibariyle şöyle bir tablo ortaya çıkar. İnsan yapımı bir kimyasal vardır. Bu kimyasal Manhattan Projesi denilen bir proje sırasında icat edilmiş. Özelliği de elementleri itiyor olması. Özellikle de suyu. Bu yüzden de onu tankların dış yüzeylerinde kullanmak istemişler. Sonra bazı firmalar bu kimyasalı neden sadece savaş alanında kullanıyoruz ki? Neden bu kimyasalı Amerikan halkının hayatını da kolaylaştırmak için kullanmayalım demişler ve DuPont da bu şirketlerden biriymiş. PFOA denilen bir kimyasalı alıyorlar. Adını C8 diye değiştiriyorlar ve kendi yok edilemez kaplamalarını yapıyorlar. Ama tanklar için değil, bu kez tavalar için ve ona ne adı veriyorlar biliyor musunuz? Teflon adını veriyorlar. Teflon tava yapıyorlar yani. Teflon tava kulağa tanıdık geliyor mu? Evinde teflon tavası olmayan var mı? Eğer evinizde teflon tavanız varsa buradan sonrasını <laughs> dikkatle dinleyin derim. Amerika'da Parkersburg, Batı Virginia'da çalışmalar başlamış ve daha işin en başında durum hiç de iyiye gitmiyormuş. Adamlar, yani teflonu yapan çalışanlar baş dönmesi ve ateşten bir bir ölmeye başlamışlar. DuPont da nedenini öğrenmek istemiş. Bu yüzden sigaraları teflonla kaplamışlar. Sigaraları teflonla kaplamışlar. Olaya bak. Bir grup çalışana da bunları için demişler. Ve bu teflonla kaplanmış sigaraları içen adamların hepsi bir bir hastanelik olmuşlar. Ve bu olay ta 1962'de oluyor. Film 1975'te hikayeye başlamıştı. Ve bize demişti ki 1975'te bu insanların içme suları kirleniyor. Kirlenmeler var ve bu insanların şu an bunun haberi yok. 1998'de gelmişti çiftçiler Robert'a biz bu firmayı dava etmek istiyoruz diye. Ve bu olay DuPont'un teflonu yapmaya başlaması, çalışanlarındaki farklılıkları görmesi, sigarayı bununla kaplayıp için demesi ve sonucunu görmesi 1962, yıllar önce. Ve o sırada teflon çıkarılalı bir yıl olmuş. DuPont da tüm bu olumsuzluklardan haberdarmış. Fabrikadan çıkan dumanlar, toz bulutları havaya yayılmaya başlamış. Kalan çöpler de Ohio'ya atılmaya başlamış. Sonra da onları varillere koyup sulara atmışlar. Ama sonra o variller kıyıya vurmaya başlamış. Kıyıya vurunca demişler ki biz bunları en iyisi toprağa gömelim. Ve bu yüzden de DuPont Washington Works tesisinde çukurlar açmış. Bu çukurlara binlerce ton zehirli C8 atıklarını karıştırmaya başlamışlar. Sonra bu kimyasalların Scotchgard diye telaffuzunu çok doğru yapamadığım bir yere gelişine önayak olunmuş. Bu önayak olan 3M denen yerde maymunlar üzerinde bu kimyasalların ne tür reaksiyonlar ortaya çıkardığını anlamak için bir takım deneyler yapılmaya başlamış ve bu maymunların çoğu ölmüş. O sırada DuPont da insanlar üzerindeki olası etkileri anlamaya çalışıyor bir taraftan. Yani DuPont da kendisi bir yandan deneyler yapmayı sürdürüyor. Acaba benim ürettiğim ürün üretim sürecinde çalışan insanlar üzerinde ne tür etkilere yol açıyor? Bunu fareler üzerinde test ediyorlarmış. Ve bunlar raporlanıyor, dosyalanıyor ve arşivlerde saklanıyor. Ve görüyorlar ki bu deneylerin sonucunda farelerin organları şişmeye başlıyor ve kanser olmaya başlıyorlar. Aynı kimyasalları hamile fareler üzerinde deniyorlar ve onlar da gözleri deforme, tek burun deliği olan yavrular dünyaya getirmeye başlıyorlar. Bunu görünce DuPont firması paniğe kapılıyor ve o bölümde çalışan bütün kadınları o departmandan sebebini söylemeden, herhangi bir gerekçe belirtmeden işten alıyor. Ve bu kadınlardan biri adı Sue Bailey. Teflon bölümünde çalışıyor ve yaptığı şey C8'lerin saklandığı çelik devasa fırçaları temizlemek. Ve bu kadın hamile, tek burun delikli ve göz deformasyonlu bir çocuk dünyaya getiriyor. Gidiyor ve diyor ki siz diyor bizi teflon bölümünden almıştınız. Benim de çocuğum bu şekilde doğdu. Acaba bu yüzden mi bizi oradan almıştınız? Diyorlar ki hayır, ne alakası var? Hiç alakası yok. Sonra Teflon'da geçirdiği tüm iş hayatı kayıtlardan kayboluvermiş. Bir yıl sonra DuPont kadınların hepsini Teflon bölümünde çalıştırmaya devam etmiş. Ve bütün bu olanları bildiği halde devam etmiş. DuPont her şeyi biliyormuş. Onlarca yıldır havaya karıştırıp toprağa gömdükleri C8'in kansere yol açtığını biliyorlar. Kendi çalışanlarının bile kansere bu yüzden yakalandığını, hatta tüketicilerinin bile buna maruz kaldığını biliyorlar. Sadece teflonla da değil, su geçirmez boyalarla, kumaşlarla, yağmurluklarla, botlarla C8 maddesi sonsuza dek içimizde kalıyor. Vücutlarımızın onu yok etme becerisi yok. Ve DuPont tüm bunları biliyor olmasına rağmen on yıllarca hiçbir şey yapmamış. Çünkü bir şeyler yapmak demek o ürünün segmentindeki uzun süredir en güvenilir ürün olma özelliğini tamamen tehlikeye atmak demek oluyor. DuPont çok para kazanan bir kimya devi. Sırf teflondan yıllık 1 milyar dolar kazanıyor. Bu yüzden milyonlarca kiloluk C8'i havaya, suya yaymaya devam ediyor. Bizim avukatımız Robert bütün bu bilgileri öğrenince, bu bilgileri nasıl mı öğreniyor? Giriyor arşivlerine DuPont'un. Arşivlerden çıkartıyor yazılan raporları, yapılan deneyleri, deney sonuçlarını 1962'den beri okuyor, okuyor, okuyor ve bunları öğreniyor. Ve karşısındaki şirket o kadar güçlü ki kazanabileceğine inanmıyor bile. Biz ne yapabiliriz ki diyor. Amerikan hükümeti bu şirketlere bir şey yapamıyor. Biz ne yapabiliriz? Ancak diyor Ancak tazminat davası açabiliriz. Hiç değilse direkt olarak bu durumdan mağdur olan insanların sağlıkları için, ömürlerinin geri kalanını daha iyi yaşayabilmeleri için ancak tazminat davası açabiliriz. Yoksa adamların işleyişini durdurmamıza imkan yok. Gücümüz buna yetmez. Ne hak, hukuk, adalet bize bu şansı vermiyor diyor. Elimiz kolumuz bağlı diyor. Hükümet bir şey yapamıyor diyor. Biz ne yapabiliriz? Bizi kimse korumuyor diyor. Bizi koruyacak kendimizden başka kimse yok diyor. Gidin diyor adamlara. Bu kasabayı terk edin. Gidin buradan diyor. Gidin burada. Ve sonra bütün hayatını bu davalara adıyor ama yapabileceği tek şey tazminat alabilmek. O fabrikaları kapattıramıyor tabii ki de yani. Bari diyor denettirilmelerini sağlayalım. Bari tazminat alalım. Yani elimizden gelen ne varsa onu yapalım hiç olmazsa diyor. Ve süreç maddi manevi onu çok sarsıyor. Bu mücadele hiç de kolay olmuyor. Ama karşısındaki şirket ne kadar güçlü olursa olsun, içine girdiği davanın sonucuna varması ne kadar imkansız görünürse görünsün, Robert'ın büyüklüğü ve cesareti burada zaten önem kazanıyor, vazgeçmiyor. Bence bu film insanlık suçu işleyen, kanlı para kazanmayı olağan gören, kan emici vampir şirket sahiplerinin ve yöneticilerinin masum insanlara neler yaptıklarını bütün dünyaya duyurmaya çalışan, hala insanlığını kaybetmemiş, iyi, cesur insanların gerçeği tüm dünyaya haykırmak istedikleri için, insanlara farkındalık kazandırmak için yapılmış önemli bir misyona sahip olan bir film. Ben sadece filmde anlatılan meseleyi aktarmaya çalıştım. Film Robert'ın kan emicilere karşı verdiği 20 yıldan fazla zamandır ve halen devam etmekte olan bir mücadeleyi anlatıyor. Ve film şu sözlerle bitiyor. İnsan yapımı kimyasal olan PFOA'nın yani C8 maddesinin genel olarak gezegendeki tüm canlıların kanında bulunduğuna inanılıyor. İnsan nüfusunun %99'u da dahil. Bugün Avukat Robert'ın çalışmasının sonucu olarak dünya çapında PFOA'nın yasaklanması için ve 600 sürdürülebilir kimyasalın soruşturulması için büyük adımlar atılıyor. Bu maddelerin hemen hemen hiçbiri denetlenmiyor. Dark Waters, Karanlık Sular, 2019 yapımı.